Neden bazı insanlar sağlak, bazıları ise solaktır? Solaklık ve sağlaklık insanların el tercihlerini ifade eder. Genellikle insanların %90'ı sağlak, %10'u ise solaktır. Bu farklılık genetik, hormonal ve çevresel faktörlerle ilgilidir. Ayrıca beynin iki yarım küresinin işlevleriyle de bağlantılıdır. Solaklar daha yaratıcı, sağlaklar daha mantıklı olabilirler. Ancak bu kesin değildir. Solaklık eskiden kötü bir şey olarak görülürdü. Solaklar cadı, şeytan veya lanetli olarak damgalanırdı. Bazı toplumlarda sol el kirli veya saygısız sayılırdı. Bu nedenle solaklar sağ elini kullanmaya zorlanırdı. Günümüzde ise solaklık bir avantaj olabilir. Solaklar bazı spor dallarında, müzikte veya sanatta daha başarılı olabilirler. Ayrıca solaklar daha özgün ve farklı oldukları düşünülebilir.